Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte boyner uygulaması açılmıyor, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Öncelikle boyner uygulamasını iOS'ta mı Android'de mi kullanıyorsunuz? Bunlara bakmamız gerekiyor. App Store'dan veya Google Play Store'dan mutlaka boyner uygulamasının son sürümünü indirmeniz gerekiyor. Yani mutlaka güncelleştirin boyner uygulamasını. Boyner uygulaması güncel olduğu halde açılmıyorsa İnternet bağlantınızı kontrol edin. Boyner uygulamasının arka planında bir çalışma yapılıyor olabilir. Bir güncelleştirme çalışması. Bunu var mı yok mu kontrol edin. E, telefonunuzu açıp kapatın. Son çare olarak boyner e, web sitesini kullanabilir sipariş vermek için ya da boyner müşteri hizmetlerinden konuyla alakalı destek talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.